в советское время здание мечети Юхара Джами использовалось под клуб. Был снесен минарет, заложены окна и двери, разрушен михраб. Когда мечеть вернули местным мусульманам, она находилась в плачевном состоянии. işte olduğu şekilde de cami deyip Hulaner onu, cuma namazlarını geçirederdik. Tamir işlerini bu şimdi geçirdiğimiz de gördüğümüz şeylere göre bu pencere burada erkeklere giriş idi. Arttaki biz girdiğimiz kapı orada kadınların giriş galiba. Çünkü arttaki duvarda В 2015 году силами местных жителей, уроженцев села Айсерес и неравнодушных людей начались ремонтные работы в Юхараджами. В течение четырех лет мечеть была полностью восстановлена. Мастерам удалось сохранить потолок, часть старинной штукатурки и черты крымско-татарской традиционной архитектуры. Tavan. Tavan örneklerini görüyorsunuz. Böyle iki tane bölüm Ama yabancılar bu bölümünü ne sebepten bilmeyek bozdular. Ama bu parça kaldı. Boyaları evet zamanevi boya. Eski boyaları otlardan şeylerden yapılan boyaların şeydi çok dilber acayip örnekler. Baksan işte gözün almaya olmaysın, o kadar yarışıklı. A bu <laughs> örneklerin dibi bakırdan yapılmış. A bu haberengi olanlar, o bakırın üstüne ağaçlardan örnekler yapıp yapıştırılmış. Ortası da öyle. Duvarda da, memarında eskiden Dede Ermis Nasun Suade'ydi. Nasun örnekler var onda resimler. Onu çıkardı. Tayır ustamız öyle bir örnekler arasına alıp koydu. Eski suamaları. Onun e, suaması da içine deve yunu, koyun yunu koşup öyle basılmış çamuru, çamuru diyeceğim Dırdazar. Örneklerin manaları, mantığı, narlar, direkler, çeşitli renklerden yapılmış. işte bu mihrabı ustamız, Tayyar Usta yaptı. Ellerine sağlık. Bu yaraşıkları, duvarların üstündeki yazıları oyatlari doim bu qur'ondan abu buhadar yarashqli yapib zubir hadrizadi ustamız o yapıp berdi bize. Allah sağlığını versin. Мечеть, как и до депортации, двухуровневая. В ней могут совершать намаз до 250 человек. Сегодня в ней проходят пятничные и праздничные молитвы. Местные мусульмане надеются, что в скором времени юхареджами украсит минарет высотой 15 метров.